Konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Cumhuriyeti Enerji Bakanı Sayın Berat Albayrak'ı kürsüye davet ediyoruz. Buyurunuz efendim.
Приглашаем выступить министра энергетики и природных ресурсов Турции господина Берата Албайрака.
Sayın Cumhurbaşkanım, Rusya Federasyonu Devlet Başkanı saygıdeğer Vladimir Putin, değerli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye için bir gurur töreni olan Akkuyu Nükleer Güç Santrali temel atma törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün heyecanlıyız. bin dokuz yüz elli beşte başlayan nükleer yolculuğumuzun bugün en önemli aşamasına geldik. altmış üç yıllık rüyanın gerçekleşmesinde en önemli kavşakta duruyoruz. iki bin on yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın gösterdiği irade sayesinde Türkiye ve Rusya Federasyonu arasında imzalanan hükümetler arası anlaşmayla bu alanda ilk somut adımı atmış olduk. Ve bugün tarihi bir ana hep birlikte şahit oluyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, gururluyuz. Bugün burada yirmi milyar dolarlık maliyetiyle Türkiye Cumhuriyeti tarihinin gelmiş geçmiş en büyük projesinin temelini atıyoruz. Nükleer enerji gerek kapasite gerekse de verimlilik yönünden Türkiye'nin enerji arz güvenliği açısından çok önemli bir rol oynayacak. Nükleer santraller sayesinde iklim ve mevsim koşullarına bağlı kalmadan yedi gün yirmi dört saat kesintisiz elektrik üreteceğiz. Üstelik bunu sıfır emisyonla, yani çevreye zararlı hiçbir sera gazı salımı yapmadan gerçekleştirmiş olacağız. Sağlayacağı verimli enerjinin yanında sanayiden tarıma, uydu haberleşmeden sağlığa kadar birçok alanda kazandıracağı nükleer teknoloji kapasitesini de düşününce bugün Türkiye için enerji ve teknoloji, teknoloji alanında önemli bir miladı yaşadığımız açıktır. Akkuyu Nükleer Güç Santrali, Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı, Uluslararası Nükleer Danışma Güvenlik Grubu ve Avrupa İşletmeci Kurulu şartlarında belirtilen bütün güvenlik standartlarına ve gereksinimlerine en uygun ileri teknoloji ile inşa edilecek en son teknoloji bir santraldir. Akkuyu'da en yüksek güvenlik standartlarına sahip, en son teknoloji ürünü olan üç artı nesil V V R bin iki yüz tipi reaktörlerle enerji üretmiş olacağız. Akkuyu'da inşaatın başlamasıyla on bin kişilik bir istihdam olanağı sağlayacak ve bunun yüzde sekseni de Türk çalışan olacak.
Santral işletmeye alındığında ise üç bin beş yüz kişi tüm bu tesislerde çalışıyor olacak. Santralin inşası ve işletmesinde ihtiyaç duyulan malzeme ve ekipmanların büyük bir kısmı Türk şirketleri tarafından tedarik edilecek. Sanayimize milyarlarca dolarlık iş imkanı oluşacak. Nükleer enerjide yabancı ülke ve firmalarla gerçekleştirilecek olan ortak yatırımlar hem ülkemize hem de bu alanda üst düzey teknoloji ve know-how transferi sağlayan birçok alanda yerli teknoloji ve üretim kapasitemizin de gelişmesine önemli katkılar sağlayacaktır. Bu kapsamda teknolojinin ülkemize tam anlamıyla kazandırılması için Rusya'ya gönderdiğimiz iki yüz kırk sekiz öğrencimizden otuz beşi geçtiğimiz aylarda eğitimlerini tamamlayarak ülkemize döndü. Öğrencilerimiz bilgi ve tecrübeleriyle inanıyorum ki nükleer teknolojinin yerlileşmesi noktasında çok ama çok önemli rol oynayacaklardır. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli Devlet Başkanım, umutluyuz. Çünkü biz bu pırıl pırıl kardeşlerimize inanıyoruz. Biz insanımıza güveniyoruz. on beş yıldır hangi başarıyı elde ettiysek sizin liderliğinizde bu toprakların insanına, insanımızın aklına, ferasetine inanarak gerçekleştirdik. İnanıyoruz ki ülkemiz bu teknolojide de dünya ile rekabet edecek bir kapasiteye Allah'ın izniyle ulaşacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, bu yarım asrı geçen rüyasının gerçeğe dönüşmesiyle kuşkusuz sizin liderliğiniz ve sahiplenmeniz en önemli rol olmuştur. Zatenizin liderliği olmasaydı bu tarihi proje yine sadece ve sadece bir hedef ve bir hayal olarak kalacaktı. Sözlerime son vermeden önce bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanımız ve Rusya Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'in gösterdikleri güçlü liderlik, kararlı duruşları ve bu tarihi projenin hayata geçirilmesine sundukları katkılarından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Ülkelerimiz arasındaki dostluk ve güvene dayalı köklü ilişki sizlerin liderliğinde güçlenerek büyümeye devam ediyor. Bu güçlü işbirliği ortak bir gelecek inşası adına atacağımız başka adımlar için de önemli bir referans kaynağı olacaktır. Ayrıca Akkuyu projesinde emeği geçen tüm bu çerçevede başta Sayın Taner Yıldız olmak üzere tüm eski bakanlarımıza ve bin dokuz yüz elli beşten bugüne kadar Türkiye'nin nükleer idealine destek vermiş, emek vermiş tüm siyasetçi, bürokrat, teknokrat ve akademisyenlerimizi saygıyla anıyor, teşekkür ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle temel atma törenimizin ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor, saygılarımı sunuyorum. Hayırlı olsun.